Ee, şimdi şehir dışından gelen hastalarda da yine önce bir dıştan bakarak gözle muayene yapılmakta. Muayeneden sonra tanıya yönelik bizi ilgilendiren kısım vajina ile ilgili olan sorunlar ve korkular ve buna bağlı acıya bağlı genitopelvik ağrı dediğimiz duruma bağlı olan kasılmalar. Bu, buradaki tedaviler yoğunlaştırılmış terapilerle ortalama üç beş günde çözülebiliyor. Neden? Çünkü eğer neden vajina ile ilgili ise biz zaten bunu analiz edip ona göre tedavisini kısa sürede gerçekleştirmekteyiz. Ha, hastaların bir kısmında, küçük bir kısmında bazen psikoterapi ihtiyacı da yine olabiliyor. O zaman da hastalarımızı psikiyatriye yönlendiriyoruz. Ancak genel anlamda o bölgeyle ilgili anatomik bilgi eksiklikleri, vajinayla ilgili kasların e, aşırı kasılması, vajinayla ilgili cerrahi müdahaleler bazen gerekiyor. Çünkü orada bir darlık ya da bir bölme, herhangi bir sorun varsa zaten onu çözdükten sonra hastalar çok büyük oranda rahatlıyorlar ve durum çözülmüş oluyor.